Bu uygulamada tristörün durdurulması uygulamalarını yapacağız. İki adet uygulamamız var. İlk önce tristörün paralel butonla durdurulması uygulamasını gerçekleştireceğiz. Burada devrenin çalışması kitapta anlatılmış zaten. Butona basıp tristörü tetikliyoruz. Tristör iletime geçiyor, lamba yanıyor. B2 butonuna bastığımızda tristörü kesime götürüyoruz ve lamba sönüyor. Gayet basit bir uygulama. Tristörümüz BT151. Bacak sıralaması katot, anot, gate. Bir önceki uygulamadan bacak sıralamasını görüyoruz. Katot, anot, gate. Tristörümüzü yerleştirdik. Tristörümüzü yerleştirdikten sonra bir adet butonumuz var. Onu yerleştirelim şuraya. Durdurma butonu olsun bu. Şu tarafa koyalım durdurma butonumuzu. Bu durdurma butonu B2 butonu anotla katot arasına bağlı. Paralel bağlı. Bir bacağı anotta, anot baktığımızda orta bacak. Anota bağladık orta bacağı. Katot ise birinci bacak. Katot ise birinci bacak. Butonun diğer bacağını da katota götürdük. Yani 1 ile 2. 1 ile 2 arasına ne yaptık? Buton bağladık. Bu bağlantıyı gerçekleştirdik. Şimdi lambayı bağlayalım. Lambamızın bir bacağı artıda, artı hatta bağlı. Bir bacağı da anota bağlı. Şöyle artı hatta bir bacağını bağlayalım. Diğer bacağını da lambamızın kablosu ince olduğundan temassızlık yapabilir. O yüzden ayrı ayrı hatlara bağlayalım. Lambamızın bir bacağı da nereye gidecek? Anota gidecek. Anot neresiydi? Orta bacak. Orta bacağı lambamızın bir bacağını bağladık. Diğer bacağı da artı hatta bağlı. Şimdi 1K'lık direnç artı hattan çıkıyor. Diğer butonumuz, başlatma butonumuz da buradaki buton olsun. Bu butonumuzu da breadboard'umuza yerleştirelim. Butonumuzun bir bacağı 1K'lık dirençle artıya gidiyor. 1K'lık direnç ile artıya gitti. Şu şekilde bağlantısını yaptık. Diğer bacağı ise nereye gidiyor? Gate'e geliyor. Onu da bir kablo yardımıyla yine butonun diğer bacağını aldık. Gate bacağı. Neresi gate bacağı? Üçüncü bacak. Üçüncü bacağa geldik. Bağlantıyı yaptık. Şu an devremizdeki bağlantıyı tamamladık. Devremize enerji verelim. Şu bizim beyaz kablo eksimiz. Eksi hattımızı biz neresi yapmıştık? Katot bacağı eksi. Butonun bir bacağı da eksiydi. Eksi bacağımızı bağlamamışız. Şu katot, katot burası. Bunu hemen şöyle eksi yapalım.
Eksi hattımıza bağlantımızı yaptık. Artıya da artımızı verelim. Şimdi devremize B1 butonuyla tetikleme yapacağız. Yani şu butonla tetikleme yaptık. Lambamız yandı. Şu an butona istediğim kadar basayım ya da elimi çekeyim. Bu sönmez lamba. Lambayı söndürmek için şemamızda B2 butonu var. Bu B2 buton paralel butondur. Bununla tristörü bastım. Basmamla beraber artık tristörü bypass edip butonun üzerinden lamba yanıyor. Elimi çektiğimde lamba sönecek. Elimi çektim, lamba söndü. Tekrar basıyorum. Tetikledim. Tristörü gate'den B1 butonuyla lamba yandı. Tristör iletimde. Butona basıyorum. Lamba hala yanmaya devam eder. Elimi çektiğimde lamba sönecek. Devrenin çalışması bu şekilde.